Ksilemde madde taşınmasını sağlayan en etkili olay kök basıncıdır ifadesi yanlış bir ifade. Ee, kök basıncı ikinci sırada yer alıyor. En düşük kılcallık olayı, en etkili olay ise terleme çekim mekanizmasıdır. Bitkiler yapraklarından terledikçe, yoğunlukları arttıkça köke doğru bir basınç uygulayarak topraktaki mineral madde ve suyun yukarılara doğru taşınmasında etkili olurlar. Bu yöntemle yüz metrelik ağaçlara kadar, e, yapraklarına kadar mineral madde ve suyun taşınması gerçekleştirilmiş olabilir. Ksilemde madde taşınmasını sağlayan en az etkili olay kök basıncıdır ifadesi de yine yanlış bir ifade. Kılcallık olayı olması gerekmekte. Adezyon etkisi ile adezyon suyun e, herhangi bir cisme yapışması olayıdır. Kohezyon su moleküllerinin birbirini ittirmesi olayı idi. E, bunu suyun yapısında, canlıların temel bileşenlerinde ele almıştık. Adezyon etkisi ile su moleküllerinin ksilem duvarına tutunması ve suyun yer çekimine rağmen yukarılara doğru taşınmasını kolaylaştıran kılcallık olayıdır. Yani kendiliğinden e, ince boru, biraz daha orta şeker kalın boru ve en kalın boruyu deney olarak e, yapacak olursak en ince olan borunun içindeki suyun kendiliğinden daha çok yükseldiğini görebiliriz. Bu şekilde kılcallık olayının açıklanması e, deneyle ispatlanmış olabilir. Kılcallık olayında ksilem borularının çapı ne kadar ince ise etkili olan çekim kuvveti de o kadar azalır değil, tam tersi artar olacak. En ince olan boruda su kendiliğinden daha çok yükselmekte, basıncı fazla olduğu için, belki de açık hava basıncı. Kök basıncı en fazla otuz metreye kadar etkili olabilir ifadesi doğru bir ifade olmuş oluyor. Ee, kılcallık birkaç metre, kök basıncı otuz metre, terleme çekim e, kohezyon teorisi ise yüz metreye kadar etkili olduğunu biraz önce de ifade etmiştik. Kök basıncı aktif taşımayla bol miktarda mineral depolanmasıyla artan yoğunlukla gerçekleştirilir ifadesi doğru bir ifade. Çünkü e, aktif taşımayla mineralleri depoluyor kök hücreleri ve bu şekilde yoğunluğunu artırarak ozmozla topraktan suyun daha kolay çekilmesi sağlanmış oluyor. İşte burada aktif taşıma gerekli olduğu için kök hücrelerinin canlı olması gerekir ki kök basıncı ne yapabilsin? Oluşabilsin. Kök basıncının oluşması için A T P gerekli olduğundan kök hücreleri öldüğünde kök basıncı ortadan kalkar ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade olmuş oluyor. Su tepeden buharlaştıkça, yani yapraklardan buharlaştıkça kökten yukarıya doğru su çekilmesini sağlayan bir ozmotik basınç oluşur. İşte biz bu şekilde oluşan ozmotik basınca terleme çekim kuvveti adını vermekteyiz. Hidrojen bağları sayesinde su moleküllerinin bir arada tutulması ise kohezyon olarak adlandırılır. Su molekülleri birbirini ne yapıyor? İttirerek bu şekilde yukarılara kadar, yapraklara kadar suyun taşınması kohezyon yöntemiyle sağlanmış oluyor. Terleme çekim teorisi sayesinde su ve mineraller yüz metre ve üstüne de taşınabiliyorlar ifadesini kullanabiliriz. Bitkilerde terlemenin hızlanması topraktan yeni su ve mineral alınmasını hızlandırmış olur. Çünkü terleme demek yoğunluk artışı demek. Yoğunluk artışı demek köklerden yeni suyun yukarıya doğru çekilmesi için gereken kuvvetin oluşması anlamına gelmekte. Bitkilerde terleme ile sadece su ve fazla ısı atılabilir. Buhar halinde olduğu için mineral ve tuz atılmaz ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade olmuş olur. Kurak bölge bitkilerinde stoma sayısı azdır. Yapraklar derine gömülmüşlerdir. Su kaybını engellemek için bir adaptasyondur. Sucul ve nemli bölgelerde yaşayan bitkilerde stomalar daha çoktur ve yaprakların yüzeylerinde bulunmaktadırlar ifadesi doğru bir ifade, çünkü bunlarda su kaybı problemi önemli değildir. Tamamen su altında kalan yapraklarda hem alt hem de üst kısımda stoma bulunur ifadesi yanlış bir ifade. Tamamen suda yaşayanlarda sudaki erimiş gazlardan alışveriş yapıldığı için stoma hiç bulunmaz. Terleme ile kaybedilen suyun çoğu stomalardan geçtiği için terlemenin düzenlenmesinde stomaların açılıp kapanma özelliği büyük önem taşımaktadır.
Bu şekilde biz akciğerlerimize stomayı benzetebiliriz. Stomanın da açılıp kapanma özelliği terlemenin kontrolü olduğunun göstergesi. Terleme hızı güneşli, sıcak ve rüzgarlı havalarda çok daha fazla olarak gerçekleşebilir. Hatırlarsanız belki rüzgarlı havalarda çamaşırlar daha hızlı kurumakta. Bu da terlemenin hızlandığının bir göstergesi. Sıcaklığın artışı belli bir değere kadar terlemeyi hızlandırıyor. Yine güneşli havada sıcaklıkla doğru orantılı olaraktan terlemenin hızlanması anlamına gelebilmekte. Terleme hızını etkileyen iç faktörler nelerdir? Stomaların yapısal özellikleri, yani yaprağın altında mı, üstünde mi, her iki tarafında mı, yaprak yüzeyine dağılımı ve konumu, yaprak ayalarının genişliği, ince mi, dar mı? Geniş olunca terleme yüzeyi daha fazla oluyor. Dar olunca daha e, az yüzey olunca daha az terleyebiliyor. Su kaybı daha aza inmiş oluyor. Kütikula tabakasının kalınlığı, inceliği yine su kaybının e, meydana gelmesinde önemli. İncelerde e, su kaybı çok fazla olabiliyor. Kalınlarda su korunmuş olabiliyor. Yaprak yüzeyindeki örtü tüyü miktarı, örtü tüyü miktarı bu da şemsiye gibi görev yaparak e, buharlaşmayı minimuma indirebiliyor. Bu şekilde kök yüzeyi genişliği de ana kayadaki suya kadar uzanmak için kökün yüzeyinin ne kadar geniş olması e, bu şekilde topraktaki suya ulaşmayı da hızlandırabiliyor. İşte bunlar terleme hızını etkileyen iç faktörlerdir. Eğer kök yüzeyi çok geniş olmuşsa bu kurak bölge bitkisi anlamına gelmekte. Terleme hızını etkileyen dış faktörler nelerdir? Havanın nem oranı. E, nemli havalarda çamaşırlar zor kurur. Bu da terlemenin azaldığının göstergesi. C O iki yoğunluğu fazla olan yerlerde e, fotosentez hızlı olur. Fotosentez hızlı olursa yeni terlemeyle yeni alttan su alımı hızlı olabilir. Rüzgarların hızlı fazla olması terlemeyi hızlandırır yine. Sıcaklığın artması, ışık şiddetinin artması, e, toprağın suyunun fazla olması, bunların hepsi terlemenin hızını artıran dış faktörlerdir. Tabii bunların azalması da terlemeyi azaltan dış faktörler olmuş olur. Yapraklarda ve otsu gövdelerde stoma bulunabilir. Evet, ince olan gövdelerin yeşil olan gövdelerde bir stomaya rastlanabileceğini daha önce de ifade etmiş idik.
Stomanın yapısındaki fasulyeye benzeyen hücrelere biz bekçi hücreleri diyoruz. Ve bunlar kloroplastlı hücrelerdir. Fotosentez yapma özellikleri vardır. Bekçi hücrelerinin stoma açıklığına bakan iç çeperleri ince, komşu hücrelere bakan dış çeperleri ise kalındır ifadesi tam tersi olacak. İç çeperler kalın, dış çeperler ince olacak. Dış çeperler ince olacak ki genişleye esneyebilsin. İç çeper ise kalın olacak ki aşırı çeperin e, esnemesiyle oluşan basınca dayanabilsinler diye. Stomaların açılması bekçi hücrelerindeki turgor basıncı artışı ile sağlanıyor. Turgor artması şişme anlamında çepere basınç yapıyor ve aradaki porun büyümesi anlamına geliyor. Stomaların açılmasına sebep olan faktörler nelerdir? Bekçi hücrelerinde suyun fazla olması, yani turgorlu hale gelmiş olması, ışıklı ortam fotosentezi hızlandırır, yoğunluk artar, komşulardan su çeker. Hücre içi ortamdaki karbondioksitin azal, azalması, yani pH'ın yüksek olması fotosentezin meydana geldiğinin göstergesi. Bekçilere suyla beraber potasyum geçişi de yine e, suyun içeri alındığının göstergesi ve bunlar stomaların açılmasına sebep olan faktörlerdir. Stomaların kapanmasına sebep olan faktörler nelerdir? Bekçi hücrelerinde suyun az olması, yani turgorun azalması stomaları kapatır. Karanlık ortamda gece stomalar kapalı olur. Hücre içi ortamdaki karbondioksitin fazla olması fotosentezin meydana gelemediğini, gece olduğunu, bu esnada pH de düşük olur C O iki fazla olduğu için. Absisik asit hormonu stomaları, e, hormonu stomaları kapatıyor. Kurak ortama e, adapteyi sağlıyor demiştik daha önce de hormonlar bahsinde. Ve bekçilerden potasyum çıkışı, su çıkıyorsa potasyum da çıkıyor anlamında. Dolayısıyla stomaların kapanmasına bunlar ne yapar? Sebebiyet vermiş olur. O zaman stomalar genellikle biz gündüz açık, geceleri kapalı ifadesini kullanabiliyoruz fotosentezden dolayı. Kurak koşullara uyum sağlamış olan cam bitkilerin stomaları ise gece açık, gündüz kapalıdır. Gece depolamış olduğu C O ikileri gündüz fotosentezde kullanır bunlar. Bu şekilde aşırı sıcaklara stomalarını kapatarak adapte olmuşlardır cam bitkileri. Cam bitkilerinin stomalarının gece açık olması suyun korunması için önemli bir adaptasyondur. Gün ortasında gerçekleşen yüksek sıcaklıklar solunum hızının artmasına sebep olarak karbondioksit konsantrasyonunu yani yoğunluğunu yükseltebilir. Bu durum stomaların da kapanmasına sebep olur. Onun için aşırı sıcak olan çöllerde gün ortasında aşırı sıcaklarda e, solunum hızı çok fazla artıp C O iki konsantrasyonunu yükselterek stomaların kapanmasına yol açabilmektedir arkadaşlar.